Selam arkadaşlar. Bugün birlikte bu asimetrik elbisenin kalıbını çıkartacağız. Kumaş katını, temel beden kalıbımın kumaş katını bu şekilde açıyorum. Elbisenin boyunu istediğim kadar uzatıyorum. Daha sonrasında belden ayırıp çapraz parçanın altında kalan düz kısmı yapabilmek için ilk önce şöyle düz bir şekilde bu alt kısımdaki şu dikdörtgen kısım var ya, onun kopyasını alıyorum. Daha sonrasında bunu şöyle paylar vererek, işaretler vererek bu işaretleri açıyorum. Daha sonrasında birazcık bollaştırıyorum. Üstteki parçayı da belden ayırdık. Yine bu şekilde işaretler koyuyorum buraları bollaştırabilmek için. Buraları kesiyorum. Omuzdan, yakadan ayırmadan, üst kısımdan ayırmadan, alt kısmı da çok abartmadan pay veriyorum. Bu çapraz kısmı yapabilmek için de bedenin genişliği kadar şöyle bir işaret alıyorum. Bunu uzatıyorum. Sonra bu uzattığım çizgiden aşağıya çapraz ve oval olacak şekilde etek ucuna doğru bir çizgi daha çekiyorum. Daha sonrasında burayı da birazcık bollaştırabilmek ve şu üst kısımla birazcık eşitleyebilmek için şöyle bir çizgi çekiyorum. Buraya işaretimi koyuyorum. Burayı da açıp bollaştırıyorum. Daha sonrasında bir dakika. Daha sonrasında ilk önce bu parçayı hazırlayabiliriz. Ben bunu yaparken öyle yaptım. Öyle yapmak zaten daha mantıklı. Şimdi üst parça ile alt parçayı şu şekilde hazırlıyoruz. Bunu açarsam şimdi arkadaşlar yırtılabilir. Ben size burada anlatacağım. Bu şekilde olacak zaten. Şimdi bu parçayı önce katlıyoruz. Şuradaki gibi. İlk önce şuradan birazcık büzdürebilirsiniz. Daha sonra bunu bir ters bir düz olacak şekilde katlıyorsunuz. Buradaki görüntü gibi olabilmesi için. Üstteki parçada da olan bolluk payını şuradaki şu büzgülü kısmı yapabilmek için üstteki bolluk payını bu tarafa doğru toplayıp şurada broş gibi bir şey var ya hani, bu parçanın üst tarafına doğru, yani ikisini aynı yerde büzgülerini, paylarını toplayıp burayı birleştiriyoruz. Daha sonra alttaki etek kısmını buna takabilirsiniz. Yan dikişleri vesaire yapabilirsiniz. Ve burayı şöyle yine bir broş ya da taşlarla süsleyerek kapatabilirsiniz. Kalıbımız bu kadar. Kolları zaten bu kalıbın gördüğünüz gibi düz. Sonuçta zaten bu şekilde oluyor. Şöyle bir dakika, netlemedi. Netlemiyor.
Ben bunu bir açayım da size göstereyim ya. Şimdi bunu sizin için açtım. Şöyle üst kısmı açmadım. Şöyle bakın. Şöyle bir kere katladım. Şöyle üst üste gelip kurdele olacak şekilde bunu katlıyorum. Üst kısmı da tamamına şöyle geniş bir tel alıp pekiştirme yapmadan büzdürüp büzgüyü şu kısımda, yani bunun toplanacağı kısımda, birleşecekleri kısımda büzgüyü toplayabilirsiniz şu tarafta. Buradaki olduğu gibi, tamam mı? Buradaki gibi. Daha sonrasında bu iki parçayı işte birleştiriyorsunuz. Sonra alt kısmı, arkayı, yan dikişleri vesaire yapıyorsunuz. Anlamadığınız kısımlar varsa yine yorumlara bekliyorum. Ya da benim yanlışım olduğunu düşünüyorsanız, yanlış söylediğim, yanlış anlattığım bir yer olduğunu düşünüyorsanız onları da yorumlarda bekliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Bay bay.